Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte giyinme challenge yapacağız.
Sizlerle birlikte
Yani tişört giyme challenge.
ben de bir ben de bir
Bir de kedimle beraber uykusu gelmiş daha yavru çünkü. Adı da Pamuk. Şimdi başlayacağız.
Kaybedenin cezası ne olacak?
Ee, kaybedenin cezası da e, her istediğimizi yapacak. Mesela e, beni parka götür diyecek. Diyeceğim ben. E, ben Miraç de beni parka götürecek. Kediyi de belki koyabiliriz ama çok uykuda olduğu için. Şimdi hazır. Bir, iki, üç.
Başla.
<laughs>
Ters giyiyorsun Miraç. Çevir çevir, ters giyiyorsun, olmaz. Şu an bir beraberlik söz konusu.
<laughs>
İkimiz kazanacağız gibi geliyor.
Devam.
Ay sıkmaya başladı benim. İki tane yani.
Şu an ablam önde. Ben erkek kıyafetleri giyiyorum. Arkadaşlar konuşmamam lazım çünkü yoksa ablam beni yener. Benim kazanmamı istiyorsunuz. Beş. Arkadaşlar.
Beş bin like.
Beş.
Beş tane like olmaz. Bir beş bin like vermesi lazım.
Ben kazanacağım. Kim bende anne?
Beraberesiniz şu anda.
Ay.
Haram be.
Alya öne geçti.
Şu an arkadaşlar çok çok sığmamaya başladım. Var canım. Oy. Of. Bu kadar geliyormuş. Herhal.
Ben hala giyebilirim. Arkadaşlar kim kazanıyor? Tabii ki de ben.
Nedenmiş?
Çünkü ben daha hızlı.
Kolların yanlış giydin. Kolların yukarıda olacak.
Muz oluyor. E bu, bu böyle ya. He.
Ben kazanıyorum değil mi anne? Babam tekrar giyerse ben kazanacağım.
Yırtıldı ya. Yırtıldı işte. Arkadaşlar bu neymiş bir şişman gibi.
<laughs> Abla Zaten şişman olmamız gerekiyor. Şişman, şişman olacağım zaten.
Daha hızlı. Çabuk çabuk çabuk.
Ben mi? Sen beni mi tutuyorsun?
Ben kim kazanırsa onu tutuyorum. Artık giymek zorlaşacak bence.
Ya ben bunu nasıl saçacağım?
Oh, benimki de sığmıyor.
Ay! Çok zor. Ben bunu nasıl çıkartacağım anne, çok zor bu.
Bunu tek tek çıkartacağız mı? Böyle mi?
Sonra tek tek çıkartacağız maalesef. Ya.
Sonra çok görürüz. Ya, ya birisi yardım edemiyor mu?
<laughs>
Edemiyor.
Maalesef bilmiyorum. Arkadaşlar köpek.
Ay hiç kaldı ya. Ablam giyemiyor.
Yarışmada bunları çıkarmak da dahil.
Görüşme.
Adamın nasıl çıkaracağımı ben bilmiyorum.
Ay, ay terlemeye başladım ya.
Ters giyme Miraç.
Ben kazanacağıma eminim gerçekten.
Ters giyiyorsun Miraç. Döndürmen gerekiyor.
Ah, hayır. Şu an beraberiz. Galiba.
Bence Alya'nın daha az kaldı.
Hayır. Ah!
Allah.
Alya dört kilo aldın.
<laughs> Ben
Sonra bir tartılalım bakın.
bir de tartışma amacım çok.
Zor. Çok zorladım. Şu an.
Abla
Bilmiyorum dedim.
yoksa yardım edemiyor mu?
Edemiyor maalesef.
Ama, ama bayağı bir küçük oldum.
Ay.
<laughs> Arkadaşlar bu konuşma, konuşmak istemiyorum.
Ha gayret.
Doktor bana demişti. Böyle olma. Çok zor oldu demişti. Aynen öyleymiş.
Hadi çok az kaldı Alya. Üç tane kaldı galiba.
Hayır. Ben kazanacağım, göreceksin.
Niye? Hayır, ben kazanacağıma eminim ben. Oh.
Ya konuşmayalım tamam.
Bu bana kesinlikle sığmaz. İyi ki o kadar fazla tişörtümüz yok.
Acele acele çabuk.
<laughs> Çok tombul oldum. Ama bunu mu giyeceğim şimdi hepsini? Hepsini mi giymemiz gerekiyor?
Alya son iki kaldı.
Ne? Benimki?
Senin de son iki tane kaldı.
Oh. Şu an beraberiz.
Anne yapamıyorum ya. Boy kalsa olur mu?
Olmaz. İndirmen gerekiyor.
Anne olmuyor ya.
Olur olur.
Of.
Yardım edemez şişkin. Benimki de olmuyor.
Ya.
İsterseniz birbirinize yardım edebilirsiniz.
Doğru. Diyor. Ya. Yapsam bunu ilk önce.
Yani,
Ya. Yapmam.
oh! Sana yardım ediyorum.
Şişman bu kadar mı acaba?
Evet, kardeşin sana yardım etti. Sen de ona yardım et.
Yardım edeyim dur. Olmuyor. Oldu azıcık.
Ya!
Hadi gel ben yardım edeyim. Ablan yardım edemedi. Gel.
Ama sonra kafanı ama. Lan çabuk! Çabuk. Ablam bir kardı anne ne yaptın?
Hadi senin de bir tane kalacak.
Dur! Dur hele.
Durmak yok. Devam.
Ama sonra ablam beni kazanacak.
Ay!
Yok, hayır! Hayır!
Anne! Emiyorum. Anne!
Oldu hadi hadi gayret. Hadi Miraç hadi.
Ben, ben bakalım.
Ablana yetişebilirsin.
Anne!
Çevireyim.
Hayır, başka yardım yok. Oo, Miraç yakalıyor. Ters giydin, ters ters düzelt. Ters giyiyorsun.
Bu kadar mı acaba? Yok.
Allah boynum çakıyor.
Ters giyiyorsun. Ters. Kabul olmaz o.
Ya.
Düzeltmen gerekiyor onu.
Kabul, kabul etmeyin ya.
Ah, ah.
Olmaz.
Ben, ben böyle git.
<laughs> Hayır, yardım yok.
Anne.
Yardım bitti.
Abla sen buraya birbirimizi yapabilir miyiz ya?
Ablanın son. Yardım etse de kendi bilir.
Abla yardım edebilir misin?
Birazdan.
Birazdan bizi. Yapamıyorum.
Benim, benim kesinlikle olmuyor.
Ay, hayır!
Olur olur.
Hayır!
Ağlamak yok. Mızıkçılık yok.
Ya nasıl giyeceğimi karar veremedim.
Bence kolunu çıkar.
Ah.
Çevir. Çünkü ters giyiyorsun şu anda.
Ne yok.
Nasıl giyeceğim?
Bir tane yardımcı ol.
Aşağı indirmen kaldı. Bitiyor. Hadi seninki başka yok.
Abla, abla sen de.
<laughs> Sen ne olacaksın, sen de bana yardım edeceksin.
Tamam.
Dur, sıra sıra yardım edin.
Tamam. İlk önce sen yap. <laughs> Yap canını.
Ne orası değil. Tamam. Bak böyle. Dur baktım. Allah saçımı yoldum Miraç.
Özür dilerim. Abla, abla, abla ben yapamam. Nasıl yapacağım? Ama abla sen kapanırsan ne yapacağım?
Düşürdüm. Ne yapacağım? Benim istediğimi yapacağım Miraç.
Bir şey. Ne? Sana, ama sana yardım edeceğim.
Tamam, sen de Miraç'a yardım et Alya.
Hadi bana. Sonra ben yardım edeyim.
Of! Koltuk altım çok...
Hadi indir artık, kalmadı başka.
Ama indiremiyorum. O kadar çok sıkı oldu ki.
Ben bir de bu kadar böyle olsa olmaz mı?
Olmaz. Hadi ablan indiremiyor aşağı, sen onu düzelt. Gel sen ablana yardım ettiğin için ben de sana yardım edebilirim.
Ben de yardım ettim ama.
Hadi şimdi yürü.
Sen de ne tutuyorsun anne?
İkinizi de tutuyorum. Hadi şimdi çıkarma. Sıra çıkarmaya geçti.
Ya bitirsin.
Hayır.
Hayır, Miraç'ı beklersen kaybedersin. Hadi Miraç sen çabuk giy, ablan birer birer çıkaracaksın.
Hayır. Olmaz. Ya ablam birazcık beklesin.
Tamam hadi çıkarma dahil olmasın. İndir onu. Ve yarışmanın kazananı Alya Dündar.
Ama ama
Ağlamak yok. Ama böyle anlaşmamıştık.
ama bir şey var.
Şimdi çıkartabilir miyiz?
So, o...
Şöyle yapamadım.
Tamam ben düzelteyim ama sen kaybettin.
Ay, ay.
Biliyorsun değil mi?
Hayır ben ben yapamadım.
Çıkartacağım arkadaşlar. Çıkartıyorum.
Miraç şu anda küstü bize kaybettiği için. Miraç, ablası ne istiyorsun Miraç'tan?
Em, sadece bir şey istiyorum. Bir, bir, birlikte parka gidelim. Yeter. Benim için.
Tamam, çağır kardeşini.
Nihat'cığım parka gitmek ister misin? Birlikte.
Hadi o zaman sarılın.
Ama şimdi nasıl çıkartacağız?
Ben yardımcı olurum. Bu yarışmayı kim kazandı Miraç?
Ablam.
Tamam, tebrik etmeyecek misin ablanı?
Ama ben şöyle yapamadığım için oldu.
Evet, ablan da yapamamıştı ama kazandı.
Ben
Tamam hadi ablanı tebrik eder misin?
tebrik ederim.
Ama yanına gidip tebrik etmen gerekiyor.
Tebrik ederim.
Sen, ben de seni tebrik ederim.
Ama ama ben de çok iyi yarışmıştım.
Evet, sen de çok iyi yarıştın. Yaşına göre seni de tebrik ederim. Ama sen kaybetmiş sayılmazsın. Sadece bir tane kalmıştı.
Evet ama şey ben şöyle yapamadım. Bir, birinci kalmıştı ama ama sonuncu bunu da giymişti.
Hadi arkadaşlara görüşürüz deyin.
Ben giymediğini gi, giydiğini fark etmemiştim.
Görüşürüz.
Olabilir.
Fark etseydim hemen onu, onu giyerdim. Sonra ben kazanırdım. Güle güle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ay. Güle güle arkadaşlar.